İşsizlik, pahalılık, mutfaktaki yangın milletimizi bezdirmektedir. Ülkeyi yönetenler ise saraylarına, köşklerine kapanmış, milletin sıkıntılarından kendilerini izole etmiş, millet ne yer, ne içer dönüp bakmamaktadırlar bile. Milletle bağı kopanlar üstüne üstlük bir de millete hizmet götürmeye çalışan belediyelerimizi de engellemeye çalışmaktadırlar. Saray virüsle değil, Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin verdiği hizmetlerle mücadele etmektedir. Ankara ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlarımıza yardım kampanyaları nedeniyle açılan hukuksuz soruşturmalar, belediyelerin yıllardır halka ekmek dağıtan aşevlerinin bile hesaplarına el konması, Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin halka ücretsiz ekmek dağıtmasının yasaklanması, son olarak da Adana Büyükşehir Belediyesi'nin hazırladığı Sahra Hastanesi'nin yerini mühürleme girişimi, sarayın derdinin millet olmadığını açık seçik ortaya koymaktadır. Halkımız kibir abidelerinin siyasi husumet ve kinle millete verilecek hizmetlere engel olmasını, salgında millet canıyla aşıyla uğraşırken dahi kendi siyasi ikballerini düşünenleri elbette unutmayacaktır. Seçim sandığı önüne geldiğinde bunun hesabını sormayı bilecektir. İyilikte yarışımız sürecektir. Bundan kimsenin en ufak bir şüphesi olmamalıdır. Arsız kendini güçlü sanınca haklıyı suçlu çıkarmaya çalışırmış. Dün Türkiye Cumhuriyeti'nin adliyesini, dahiliyesini, hariciyesini, maliyesini, harbiyesini ve milli eğitimini paralel devlet yapılanmasına teslim etmiş bir siyasi kadronun bu yapıya yıllarca övgüler düzen, iltifat eden önde gelen bir mensubu, salgında millete ücretsiz ekmek dağıtan belediyelerimizi paralel yapıya benzetme cüretini gösterdi. Hadi kuldan utanmanız yok, Allah'tan da mı korkunuz yok? Milletimizin oylarıyla seçip göreve getirdiği, anayasamızın devletin ayrılmaz bir parçası olarak tarif ettiği belediyelerimize ve onun başkanlarına hangi akla hizmetle paralel yapı dersiniz? Atalarımız boşa dememiş. Çalıda gül bitmez, arsıza söz yetmez diye. Değerli basın mensupları, izah olmayan şeylerin mizahı olur. Beş koyun gütmeyi ağızlarından düşürmeyenler şimdi millete beş maskeyi dağıtamıyor. İlkin vatandaşa maskeyi parayla satacağız dediler. Baktılar bizim belediyeler maskeleri ücretsiz dağıtıyor. Bundan derhal vazgeçtiler. Vatandaşa karneyle maske vereceğiz, onu da P T T eliyle dağıtacağız dediler. Bunu da yapamadılar. Sonra maskeyi eczanelere vereceğiz, maskenin kodunu da milletin cep telefonlarına göndereceğiz dediler. Onu da beceremediler. Kolonya vaat etmişlerdi, ondan vazgeçtik. E bir aydır millete beş maskeyi dağıtamadınız.
Ama caka satmak uğruna İngiltere'ye, İspanya'ya, İtalya'ya uçak dolusu maskeler yolladık diyorsunuz. İngiliz, İtalyan, İspanyol bizim gönderdiğimiz maskeleri takıp dolaşırken milletimizin hala kod beklemesinin izahı olmayınca da mizahı oldu. Bu iş temel fıkralarına kadar girdi. Değerli basın mensupları, hafızayı beşer nisyan ile malüldür. Bunun için hatırlatmakta yarar var. Vatandaşın bağışladığı bir yüzükle siyasete başladıklarını her yerde anlattılar. on yedi yıllık yönetimlerinde iki trilyon üç yüz kırk altı milyar dolar kaynak toplayıp harcadılar. Sonunda da milleti geçinebilmek için otuz yıldır parmağında taşıdığı alyansı satma noktasına getirdiler. Şimdi soruyoruz. Nereye harcadınız bu paraları? Tık yok. İster istemez akla o meşhur tekerleme geliyor. Ağaç nerede? Balta kesti. Balta nerede? Suya düştü. Su nerede? İnek içti. İnek nerede? Dağa kaçtı. Dağ nerede? Yandı bitti, kül oldu. Yanıp bitip kül olan sadece toplanan vergiler, alınan iç ve dış borçlar, satılan kamu malları değil. Merkez Bankası'nın ihtiyat akçeleri, işsiz, işsizlik sigortasının sigortası fonunun paraları da bu beceriksiz ve müsrif yönetim tarafından tüketildi, yandı, bitti, kül oldu. Şimdi milletin aşını işini koruyacak tedbirleri gerektiği gibi alamıyorlar. Bu nedenle de G yirmi ekonomileri içinde milli gelirine oranla verilen desteklerde sondan altıncı sırada kaldık. İnsanlarımız canı ile cüzdanları arasına sıkıştı, boğuluyor. Salgınla mücadele amacıyla kahvehanesinden berberine, düğün salonundan tiyatrosuna yüz kırk dört bin altı yüz doksan işletmenin kapısına kilit vuruldu. Berber, kuaför, güzellik salonlarında çalışan beş yüz kırk bin çalışanımız şimdi evinde oturuyor. Alışveriş merkezlerinde çalışan beş yüz yirmi üç bin yurttaşımız faturalarını nasıl ödeyeceğini düşünüyor. Kahvehaneler kapandı, iki yüz elli dokuz bin kişi günlük yevmiyesini kaybetti. Okul ve yurt kantinlerinde yüz elli bin civarında emekçi işinden oldu. Aşçı, garson, komi evde oturuyor. Otobüs, minibüs, taksi çalışmıyor. Sanatçılar sanatlarını icra edemiyor. Bunlar, bu insanlar ne yiyor ne içiyor? Ülkeyi yönetenler bunları düşünüyor mu? Düşünseler çare üretirlerdi. Sadece bahane üretip şikayet ediyorlar.
Partimizin hemen her açıklamasında diğer ülkelerin neler yaptığını, bu ülkelerin yurttaşlarının aşını, işini nasıl koruduklarını somut örnekleriyle anlatmaya çalışıyoruz. Saray hükümetine yetmiyor, çözüm öneriyoruz. Bir kez daha tekrarlıyoruz. Salgınla mücadele çerçevesinde kapatılan işyerlerinde, lokantada, kahvede, berberde, tiyatro ve düğün salonlarında çalışanların maaşlarının büyük kısmını devlet versin. Kepenk kapatan esnafa, KOBİ'ye salgın nedeniyle mahrum kaldığı kazancının bir kısmını devlet hibe olarak versin. Esnafın, KOBİ'nin devlete olan kirasını ve vergisini hem de faiziyle ertelemek çözüm değil. Özellikle küçük esnaflara bu dönemde ödedikleri kira karşılığında hibe verin. Duran otobüsün, minibüsün koltuklarının bir kısmını üç aylığına devlet olarak siz kiralayın. Çalışmayan turizmciye, mazot, gübre, ilaç, tohum yemi almakta zorlanan çiftçinin geçmiş kredilerini faiziyle ertelemek, e, faiziyle ertelemek yerine doğru düzgün nakit desteği verin. Bu arada çay hasadı yaklaşıyor. Dolayısıyla tarım işçilerinin yerlerine gitmeleri gerekiyor. Devlet tarım işçilerini yerlerine gönderebilmek, çalıştıkları yerlere gönderebilmek ve koronavirüsüne karşı e, gerekli önlemleri almak bakımından gerekli desteği vermesi lazım. Bakın, tarım işçileri eğer tarlalara giremezlerse önümüzdeki dönemde gıda güvenliğimiz riske girer. Bir başka trajikomik bir olay. Şimdi sokağa çıkma yasağı ilan edildi, doğru. Çiftçiler bundan muaf tutuldu, doğru. Çiftçilerin çiftçi kayıt belgesi, çiftçi kayıt belgesi almaları gerekiyor. Hayvancı çiftçi kayıt belgesi almak için Tarım İl Müdürlüğü'ne gittiğinde on lira, tarımcı da yine Tarım İl Müdürlüğü'ne gittiğinde altı lira bağış yapmak zorunda tutuluyor. Arkadaşlar, son derece zor günlerden geçiyoruz. Zaten çiftçi bitmiş. Bu bağışlar nereden çıktı? Yani önce maskeyi parayla satmaya çalıştınız. Şimdi Ç K S belgesini tutup çiftçiye parayla veriyorsunuz. Çok açık söyleyeyim. Bu parayla vermekten, krediyle işleri çözmekten vazgeçin. İhtiyaç sahibine, işsize borç değil, destek verin. Çalışanın işte kalması için maaşının en azından bir kısmını ödeyin. Esnafa, KOBİ'ye, çiftçiye mahrum kaldığı gelir kadar sermaye verin. KOBİ'lere verilecek destek kredilerini bankaların insafına bırakmayın. Kendi belirlediğiniz şartlarla, uygun ana para ve faiz ödemeleri imkanlarıyla ve ihtiyaç duyan tüm işletmelere krediyi, kredinin tahsis edilmesini sağlayın.
Bunun için gereken finansmanı verin. Bu taahhütlerin arkasına devletin gücünü koyun. Kurbağanın gözü patlamadan hazinenin musluklarını açın. Sosyal devlet ne, hangi günler için var? Bu günler için var. Milletimiz yediği ekmeğin, içtiği suyun vergisini veriyor mu? Veriyor. Hatta verginin de vergisini alıyorsunuz. E millet bu kadar fedakarlık yapıyorsa bu devlet de milletinin zor gününde yanında olmalıdır. Olmak zorundadır. Bu ülke elbette güçlü bir ülkedir. Bu devlet elbette güçlü bir devlettir. Ancak at sahibine göre kişnemektedir. İktidar olmak muktedir olmayı gerektirir. Eğer devletin tüm imkanlarıyla beraber bu milletin zor gününde yanında duramıyorsanız o koltuğu bırakıp çekip gideceksiniz. Biz günlerdir milletimizin çıkarlarını her şeyin önüne koyarak saray hükümetine iyi niyetle yol göstermeye çalışıyoruz. Milletimiz daha fazla acı, sıkıntı çekmesin istiyoruz. Ama damat bakan ya kendisine yol gösterenleri suçluyor ya da birilerini şikayet ediyor. İktidar koltuğu şikayet makamı değildir. İktidar koltuğu çözüm makamıdır. Siz çözüm bulacaksınız. Ekonomide en önemli sermaye güvendir. Güven avucumuzun içindeki kuşa benzer. Çok sıkarsak boğulur, çok gevşetirsek uçar gider. Piyasalara ve ekonomi ve tüm ekonomik aktörlere güven verecek bir programı hazırlayın demekten dilimizde tüy bitti. Damat bakan bu yıl yüzde beş büyüme hedefine sıkı sıkı sarılıyor. Uluslararası kurumlar ise yüzde beş daralma öngörüyor. Yine uluslararası bir danışmanlık şirketinin ülkemizde iki yüz elliden fazla firmayla yaptığı ankete göre firmaların yüzde sekseni bu yıl yüzde üçten fazla bir daralma bekliyor. İş dünyası da Hazine ve Maliye Bakanı'na anlaşılan pek itimat etmiyor. Ama biz yüzde beş hatta daha fazla büyümeyi istiyoruz. Bakanın bu hedefi yakalama taahhüdünü ciddiye alıyoruz. Ancak yüzde beş hedefini tutturamaz. Millete olan taahhüdünü yerine getiremezse de kendisinden koltuğu boşaltmasını bekliyoruz. Hükümeti bir kez daha uyarıyoruz. Bir an evvel bir kriz masası oluşturun. İlkin ekonomi bürokrasi içerisinde koordinasyonu sağlayın. Daha sonra ekonomik ve sosyal konseyi toplayın. Toplumun tüm kesimleriyle bir araya gelin. Onların sorun ve beklentilerini dinleyin. Ortak aklı arayın. Ardından bu yılın büyüme, enflasyon, cari açık, işsizlik hedeflerini ve tüm temel makro göstergeleri gerçekçi bir şekilde revize edin.